Merhaba sevgili dostlar, Çok Kolay YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi Poco x3 cep telefonu modelinde imei tamirini nasıl gerçekleştireceğiz bunu göstereceğim. Şimdi işlemlere başlamadan önce bootloader kilidimizin kesinlikle açık olması gerekiyor. Bu her modelde aynı. Onun haricinde sizlere vermiş olduğum programların tamamını bilgisayarınıza indirin arkadaşlar ve işlemlere başlamadan önce programları yükleyin. Bu programlar sizlere zip dosyası halinde gelecektir. Magisk hariç gerisini zip'ten çıkarıyorsunuz arkadaşlar şunları. Ve setup dosyaları halinde gelecek sizlere şu şekilde. Bunların hepsini bilgisayarınıza kurun. Driverlarla birlikte tamamını mutlaka kurun. Daha sonrasında bootloader kilidimizin açık olması gerektiğinden bahsettik. Öncelikle telefonumuza TWRP kuracağız. Ardından root yapacağız ve işlemleri sırayla devam edeceğiz. Şimdi karıştırmamanız için öncelikle videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Daha sonrasında işlemi yaparak adım adım ilerleyerek videoyu izleyin. Çünkü atladığınız her nokta önemli bir detay içeriyor. Lütfen bu konuda işlemleri videoyu dikkatlice izleyerek uygulamaya çalışın. Şimdi dosyalarımızı indirdik, programlarımızı kurduk ve işlemlere başlıyoruz. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Gördüğünüz gibi MIUI 12 Android 10 sürümünde. Şurada MIUI sürümüne 5-6 defa basın. Siz artık bir geliştiricisiniz diyecek. Daha sonrasında geri geliyoruz. Ek ayarlar, geliştirici seçenekleri ve burada USB hata ayıklama sizlerde kapalı olacak. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Gelen uyarıya da tamam diyoruz süre dolunca. Şimdi USB hata ayıklamayı açtık. Bootloader kilidimiz de açıktı. Şimdi telefona TWRP kuracağız arkadaşlar. TWRP için de böyle bir programımız var. Şimdi telefonumuzu USB kablomuz ile şu şekilde bağladık. Şimdi burada devam etmek için herhangi bir tuşa basın diyor. Basıyoruz. Burada cihaz açıktı diyebilirsiniz. Cihaz Fastboot modunda da diyebilirsiniz. Ben cihazı Fastboot moduna alacağım. Nasıl yapıyoruz? Telefonu öncelikle kapatıyoruz. Ben burada USB'yi çıkaracağım. Şimdi kapandıktan sonra ses kısma ve power tuşuna basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi Fastboot modunda telefon açıldı ve USB kablosunu takın arkadaşlar. Şimdi bu sırada aygıt yöneticisi de bir köşede açık dursun. Telefonunuzun tanıyıp tanınmadığını görebilirsiniz. Mesela şurada Android Bootloader diye bilgisayarımda göründü. Sizler de eğer burada üzerinde ünlem işareti falan çıkarsa driver'ı tanıtmanız gerekiyor verdiğim dosyalar içinden. Şimdi devam etmek için bir tuşa basmıştık. Burada bizden telefonumuzun hangi modda olduğunu soruyor. Biz 2 diyoruz ve Fastboot modunda olduğu için devam diyoruz.
Şimdi TWRP'yi telefonumuza kuruyor. Hatta kurdu. Telefonumuz yeniden başlayacak ve TWRP modunda açılacak. Şimdi bu programda işimiz bitti. Bunu kapatıyoruz. Geri gelelim. Şuradan Magisk'i alıyoruz. Kopyala diyoruz. Şimdi Magisk'i buradan zip dosyası halinde. Şimdi daha önceki videolarda gördüm. Bazı arkadaşlar bu Magisk'i buradan zip'ten çıkarıp telefona atmışlar. Kuramadık diyorlar. O şekilde kurulmaz zaten. Bunu direkt zip olarak kopyalıyoruz. Şurada telefonumuz geldi. Telefonumuzun ana dizinine atıyoruz. Ben tekrar programlarımın olduğu klasöre döneceğim. Şimdi telefonumuza Magisk'i attık. Ne yapıyoruz? Install kısmına geliyoruz. Şuradan en altta Magisk var. Gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz ve burayı kaydırıyoruz. Şimdi kurulumun tamamlanmasını bekleyeceğiz. Şimdi ben modelde ayrıca EFS yedeğini de almak istiyorum arkadaşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olduğunda EFS yedeğini yeniden yüklersiniz. Şurada backup kısmına geliyoruz. Şu iki işareti kaldırıyoruz. Options'a geliyoruz. En üsttekini işaretliyoruz. Tekrar backup kısmına gelip şurada EFS'yi işaretliyoruz ve burayı kaydırıyoruz. Reboot system diyoruz ve telefonumuzun açılmasını bekliyoruz. Telefon açıldıktan sonra ekranımız açık olsun. Bekleyelim. Şimdi verdiğim programlar arasında minimal ADB Fastboot programımız vardı. Bunu da kurduk. Şu şekilde çalıştırıyoruz. Ve yine burada sizlerle paylaştığım kodlar var. Bu kodlar da şimdi sırayla işimize yarayacak. Şimdi şurada Diagport açmak için vermiş olduğum kodlar var. Öncelikle bu kodları programımıza yazacağız. Bu sırada telefonun ekranı açık olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle kodumuz yine ADB shell. Telefonumuza bağlandık. İkinci kodumuz su. Şimdi bu su kodunu girdiğimizde telefonumuzun ekranında bizden izin isteyecek arkadaşlar ve bu izin 5 saniye boyunca ekranda duracak. Şimdi bazılarınızda ekran kapalı oluyor. Bu izni vermiyorsunuz, geçiyor. Ondan sonra Diagport açılmıyor. Su komutunu gönderdiğinizde sürekli hata alıyorsunuz.
Bu yüzden de bu videoda detaylı olarak bahsetmek istedim. Su komutunu gönderdim. Gördüğünüz gibi izin ver geldi. İzin ver diyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi diğer portu açmak için olan komutu biraz önce kopyaladım. Buraya da geldim. Yapıştırdım ve enter tuşuna bastım. Şimdi bu şekilde ekran gelecek. Hiçbir şeye dokunmayın. Boş ekrana dokunun. O gitsin. Şuradan da aygıt yöneticisinden bakıyoruz. Gördüğünüz gibi COM31 olarak benim bilgisayarımda gördü. Bu sayı sizlerde farklı olabilir. Şimdi bunları aşağı indirelim. Yine verdiğim programlar içerisinde QPST programımız vardı. Bunu da kurduk bilgisayarımıza. Buradan çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi benim telefonum buraya geldi. Şimdi QPST programı sizlerde direkt arama kısmından bulamazsanız bilgisayarınızın C sürücüsü içerisine girin. Burada program files'a giriyorsunuz. Qualcomm QPST bin klasörü var. QPST config programını açabilirsiniz. Yani şu gelecek. Şimdi aygıt yöneticisinde burada COM31 olarak görünüp buraya gelmediyse Add new port diyorsunuz. Buraya büyük harflerle COM31, buraya da COM31 yazıyorsunuz ve OK diyorsunuz. Bu COM numarası sizde farklı olur. Sizde ne vardıysa onu yazacaksınız. Şimdi QPST konfigürasyon programını bu sebepten ötürü açarak göstermek istedim. Eğer direkt görürse de zaten siz şurada download programı olacaktı. Bununla da devam edebilirsiniz. Veya şurada Start kısmından Software Download diyoruz ve burada telefonumuzu görüyoruz. Şimdi şurada QCN yedeğimizi alacağız arkadaşlar. Ben şuraya alacağım. Şurayı QCN yapıyorsunuz. QCN'nizin ismi de JJA olacak. Bu şekilde yazın, kaydet deyin ve start tuşuna basın. Şimdi burada yedek alınana kadar bekliyoruz. Şimdi işlem bitince şurada exit butonu aktif olacak. Şuraya da zaten JJA diye dosyamız geldi. Şurada completed'de de burada da exit butonumuz aktif. Şimdi bunu kapatalım. JJA dosyamızı yani QCN dosyamızı telefonumuzdan yedeğini aldık. Şimdi işleme devam etmeden önce şu QCN dosyamızı bir düzenleyelim. Şimdi burada JJA QCN ile yani QCN dosyamız ile JJA Builder programı aynı klasör içerisinde olmak zorunda. Şimdi açtık. Bu şekilde dosya bulunamadı diye hata aldık. Kapatıyoruz. Bilgisayarımızın yılını 2019'a çekiyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi QCN'mizi program gördü. Şimdi burada yeni nesil Xiaomi cihazlar için diyor. Biz 1'e basıyoruz. Şimdi bu telefonda IMEI'ler silindiği için imei tamiri yapacağız. Ben şimdi kutusunun üzerindeki imei numarasını yazacağım. Yani şuradaki etiketindeki imei numarasını yazacağım. Sizler telefonda olması gereken imei numarasını yazacaksınız. Evet. İşlem başarılı. New QCN dosyasıyla kaydedildi dedi. Şimdi bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya QCN dosyamız geldi. Bu bizim düzenlediğimiz QCN dosyası. Çift sim olmuyor. Sadece sim 2 oluyor arkadaşlar. Bu QCN içerisinde de sadece sim 2 olarak kayıt yaptı zaten. Şimdi Minimal ADB and Fastboot programından işlemimize devam edeceğiz ama öncesinde telefonumuzu yine kapatıyoruz. Şimdi TWRP modunda açacağız. Telefonumuz kapandı. Ses açma tuşu ile power tuşuna basıyoruz bu sefer. Açıldıktan sonra power tuşunu bırakın, ses açmaya devam edin. TWRP ekranı gelene kadar. Geldikten sonra bırakabilirsiniz. Şimdi hepinizin yapabilmesi için mümkün olduğunca detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum. Şimdi TWRP modunda açıldı telefonumuz. USB kablomuzu taktık. Arkadaşlar yine ilk kodumuz neydi? ADB Shell. Telefonumuza bağlandık. Şimdi sizlere verdiğim blok silme kodları var. Şurada 4 tane. Bunun ilkini alıyoruz. Geliyoruz buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyoruz. İkinciyi alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Üçüncüyü kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve sonuncu komutu da alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şimdi ister buradan reboot yazın, ister de buradan reboot'a basın. Fark etmez. Şimdi telefonumuzun açılmasını bekliyoruz.
Şimdi bu sırada işlem sırasında sim kartınız takılı olabilir. Çıkarabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben burada işlemlere devam ederken sim kartı takılı bir şekilde bulunduracağım. Bu sorun olmayacak. Şimdi sim 2 slotuna sim kartımı taktım. Şimdi minimal ADB Fastboot programından işleme devam ediyorum. İlk kodumuz neydi? ADB shell. İkinci kodumuz su. Üçüncü kodumuz da diag port açma kodu. Bunu da kopyalayıp yapıştırdık. Telefonumuz konfor moduna geçti. Burada ne yapıyorduk? Herhangi bir şey seçmeden boş ekrana basıyorduk. Şimdi tekrar QPST programı ben açıyorum. Portu gördüğünüz gibi buraya geldi. Start kısmından Software Download dedim. Biraz önce backup kullanıp yedek almıştık. Şimdi de Restore'yi kullanıp QCN dosyamızı, yani düzenlediğimiz QCN dosyamızı telefona yazdıracağız. Gördüğünüz gibi buraya new QCN olarak gelmişti. Şimdi biraz önceki durumda bölümleri silerken no space falan diye bir uyarı veriyor. Yani orada silmiyor zannetmeyin arkadaşlar. Blokları siliyor. Çünkü açtığınızda, sorgulama yaptığınızda IMEI'ler durabilir ama şebeke gelmeyecektir. Gördüğünüz gibi ben taktım sim kartı sim 2'de ama şebeke yok. Şimdi new QCN dosyamızı oluşturduk. Aç diyoruz. Buradan start'a basıp işlemin bitmesini bekliyoruz. Dosyalar katıl butonu üzerinden dilediğiniz kısımdan katılarak topluluk sekmesinde direkt ulaşabileceksiniz arkadaşlar, beklemeden. Onun haricinde mail adresinizi bıraktığınızda sizlere müsait oldukça mail göndereceğim. Şimdi işlem bitti. Telefon yeniden başlayacak bu modelde. Şurada restore completed dedi. Exit butonumuz da aktif oldu. Bakalım telefon açıldıktan sonra IMEI'mizi ve şebekemizi kontrol edeceğiz. İşlemleri atlamadan uygulamaya özen gösterin arkadaşlar. Daha önceki videolarda öğrendikleriniz üzerine yine ezbere gitmeyin. Kaçıracağınız en ufak bir ayrıntıda sorun yaşayabilirsiniz. Telefonumuz açıldı. Direkt şu şebeke kısmına bakalım. Zaten IMEI'yi kontrol etmeye gerek kalmadı. Şebekemizi görüyorsunuz. Şuradan da IMEI numaramızı kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi SIM 2'ye gelmiş. Ben telefonun arka etiketindeki IMEI numarasını kullandım. IMEI bozulduğu için sizler telefonunuzda olması gereken IMEI numarasını yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Poco x3 NFC cep telefonu modellerinde IMEI tamir işlemimiz bu kadar. Linkleri almak için bahsettiğim gibi Çok Kolay YouTube kanalına abone olduktan sonra yorum kısmına abone olduğunuzu ve mail adresinizi belirtin. Müsait oldukça sizlere linkleri göndereceğim. Onun haricinde katıl butonu üzerinden de direkt topluluk sekmesinden ulaşabilirsiniz. Sorun yaşadığınız durumlar olursa mutlaka yorum kısmında belirtin. Müsait oldukça hepinize dönüş yapmaya çalışacağım. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.